Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bambaşka bir videoda karşınızdayız. Hocam bugün yılın son videosuna hoş geldiniz. Yılın son videosunu kendi hesabımla çekmek istedim. Ve giriyoruz. Uzun zaman sonra. Girelim. Ama tiki taka. Çok farklı bir şey yapacağım. Takımım çok değişti. Çok değişti takımım. Şimdi sizlere de bunu göstermek istiyorum. Girdik. Takımım şu şekil hocam. Yedeklerim böyle. Olise'yi çıkardım. Basım yaptım. Basım şöyle. Bu otomatik basım değil miydi lan? Ha, bu otomatik basımıydı evet. Burası böyle. Ve Sörloth'u çıkaracağım artık. Kimi alalım buradan? Kane'i alalım, yedekleri atarız. Mbappe'yi süper yedek olarak kullanıyorum ben. Diouf alalım. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra hasret gidermeye maçımıza geçelim. Bu arada üçüncü klasmandayız. İstatistiklere bakmayın, onlar önemli değil. <laughs> Neyse gerek. Hocam rakibimiz geldi. Bakalım nasıl rakip. Rakip Enes. Rakibimizin adı Enes. Hoş geldin Enes. Exil Enes. Girelim. Ben formayı almayacağım beyler. Şu formayı alacağım. Rakip de bunu giysin. Şimdi aşağı bakan oyuncularım var mı? Lewandowski aşağı bakıyor. Kendi tam yukarı bakıyor valla. Rakibin oyuncuları ooo. Levan ya şimdi İbrahimovic olmasaydı K G'si üç bin elli idi yani. Oğlum Adelen Kafacı'ya orta açacaksınız. Adelen Kafacı mı orta açıyor gerçekten? Onun kalecisi Pickford bizi çok zorlayacak gibi. Bakalım şöyle Carlos Tevez var, Szoboszlai var. Ne Szoboszlai oğlum, İbrahimovic ya. Sen de şaşma Demir. Demir dilin dönsün Demir. Burak Yılmaz'a da özel basım yaptık biz. Zaten vardı değil mi? Evet vardı zaten. Burak Yılmaz'ın her şutu gol bu arada. İstatistiklerini de gösteririm aklımda kalırsa maç sonu. Hadi gir artık. Ehe. He. Kra açılsana. Açılır mısın? Ha. Oo, rakibin teknik direktörü de Amorim'miş ha. Var ya şu grafiklere rakibin teknik direktörünü gösteriyor ya. Benim teknik direktörümü de yan yana göstersin arda arda. O zaman çok çekişmeli bir maç olur. Gönkili açılsın mı? Geç şunu ya. Neyse. Hocam Diego Forlan başla oğlum bakalım. Bernardo Silva. Bernardo Silva, Arnold. Arnold Burak gir arasına. Diouf. Diouf. Elaj Diouf. Diouf. Diouf şut deneyecek. Ay.
Kalktım arkadaşlar. Şimdi Vitor Baia. İndir oğlum Eden Hazard. Beckham oraya. Hakimi. Uf, çok güzel gördüm. Koş ona Olise. Koş. Aldın. Aldın. Bombayı vurdun. Vurdun. Vurdun be Olise. Vurdun oğlum. Michael Olise. Ben size dedim bu adam çok iyi bomba atıyor dedim. Siz inanmıyorsunuz dedim. Ama sır ortaya çıktı işte. Olise. Arnold bir dakika. Arnold. Alexander Arnold. Messi. Messi. Şut deneyecek. Uf, Vitor Baia tutacak. Forlan. Forlan. Keşke şut fake olmasaydı. Olise. Bunun daha büyükleri gelecek. Olise'den Hazard'a. Hazard'dan Olise. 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 Şöyle döneceğim. Olise. Güzel vurdu. Şimdi Van Dijk temiz kafa. Güzel mi? Güzel. Diouf açmasın da. Orta geldi. <laughs> Hakimi açtı. Beckham. Olmadı. Marquinhos. Serginho. Baresi indirdi. Koş Marquinhos. Koş Marquinhos. Yetiş ona. Kay. Of. Abi bu çok iyi bir şey ya. Şu kayma. Hiçbir yerde bulunamaz. Kasma. Topsuz alanda kasma var hocam. Ricard. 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 Oğlum bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Vay sarı. Neyse iyi. Diego Forlan. Şunu tut abi. Geri oynamayı tercih etti. Frank Rijkaard. Hazard aldın onu. Olise koş. Koş Olise. Koş Olise. Koş Olise. Sergio nasıl lan? Hadi Olise koş oğlum, yetiş. Yetişirsin. Yetişirsin. Yetişemedim. Pickford. Baresi. Şimdi onun Arnold'a. Arnold. Beckham girdi arasına. Şimdi Diouf. Diouf. Hocam Rijkaard. Şuraya oyunu kuralım. Olise bir daha mı? Bir daha mı Olise? Şaka yaptım. Burak geliyor. Oo. Messi. Messi. Ondan Diouf'a. Diouf. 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 Arnold yapma, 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 yapma Arnold, yapma Arnold.
Marquinhos musun be? Messi. Hazard. Koş Diouf. Koş Diouf. Koş Diouf. Koş Diouf. Abo. Diouf. Abi Hazard çok temiz gördü orayı ya. Çok güzel gördü orayı. Ricard. Şimdi Arnold. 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 Koş Sergio. Sendeyiz. Sergio sendeyiz. Ben bugün Arnold'u öldüreceğim. Hadi ölmedi ölmedi. Hadi ayağı kırılmadı. Verme kırmızı. He, sarı verdi tamam. Korktum bir anda kırmızı verecek diye. Çünkü arkadan girdi adam. Gol sevinci yapar gibi kaydı. Vursana kaleye. Bu adam geriye dönmeyi seviyor. O yüzden yine geriye dönecek dedim. Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Abi Hazard. Çok ince gördük orayı ama batırdık yine bir pozisyon. Sergio. E niye indirmedin ki? Şut ve top ağlarımızda. Bu maçı alacağız mı diyorsun sen? Kendine çok güvenmiş. Bir de gol sevinci geçiyor. Bak. Orada Messi o kadar rahat top sürdü ki. Vallahi. Ben de senin golünü izlemiyorum. Şimdi direkt adam çıkacağım. Çünkü Santa taktiğini geriden yaparsak direkt bitirir ilk, ilk yarıyı. Bu gol olursa var ya. Bu gol olursa var ya. Bu gol olursa var ya. Marquinhos. Oğlum, Marquinhos'la hiçbir alakası yok bu arada. Kayma. Bu hikayesi kayma. Hocam gerek maça. Hadi. Hocam Mbappe'yi almayayım ya. Abi çok iyi oynuyoruz ki ne Mbappe'yi alayım süper yedek. Süper yedek dediği takımı kurtarır. Bizim kurtaracak bir şeyimiz yok. Belki iki iki olursa alırım. Şöyle hocam Hazard. Diouf dokun ona. Cavani. Baya. Ricard. Ricard. Şimdi hocam Hakime. Hakime. Hazard. Hazard. Abo! Çok fena kaydı ama ya. Hakimi. Diop. Diop dışarı çıkardı. Burak. Yap onu Burak. Ne yaptın Burak? Beckham. Oy!
O nasıl gol oğlum Beckham? Abi. Çok iyi vurdu lan. Oğlum madem böyle yeteneklerin vardı niye söylemedin? Sen şimdi bunu yerini orada da çıkarmışsındır Adana kafacı. Oğlum o gol neydi lan öyle? Demek ki Mbappe hiç gerek duymayacak. Hazard, koşsana Hazard, koş Hazard. Rakibi kendi oyun kendi oyuncumu rakip olarak gördüm. Olise oğlum çok iyi koşuyor lan. Hak ettin. Babam hak ettin. Hak et. Oha. Sen benim Haaland'ımı yedin, ben de senin Olise'ni yerim diyor. Çok iddialı konuşuyor. Bale kasma kasma kasma. Al ben de sana kayarım. Hı hı. Diouf, Burak, Burak. Nereden bilebilirdim böyle bir şey olacağını ki? Al kayacağım. Bana ne? Bana ne? Sarı ver. Bana sarı bile vermezsin. Hadi dön yüzünü hadi hadi. Hadi sarı yedik hadi. Yine ucuz kurtulduk ha. <laughs> Vursana. Hadi vur. Vur hadi. Hadi vur oğlum. Vur. Of çok iyi pas ya. Öngörülü pas. Ya oğlum şu yıl başında gelecek De Bruyne'yi de batırmışlar ha. yüz üç tamam güzel rating de. Yani Winner'ı pas olmadan o De Bruyne mi olur yani? Öngörülü pası De Bruyne getirecek. Pas özellikleri iyi biraz. Ben onu alacağım. Ben De Bruyne alacağım. Bir de Low Screamer diyorlar. Low Screamer'sı zaten alırım. Hocam Van Basten mi indirdi? Oha. Burak. Serginho. Hazard. Beckham. Burak. Hazard. Koş. Yetişirsin orası. Yetişirsin. Çok iyi yetiştin. Bombayı vur oğlum. Niye öyle vurdun ki? Serginho indirsene. İndirdi Allah Allah. Oğlum bizim kısa boylulara böyle indirip duruyor. Bu da orkestra şefi de hiçbir pas attığı yok. Ama Winner pasta atıyor yani. Ver şu topu. Ver topu artık kral. Kral verir misin topu? Ver artık şu topu. Ver topu. Kral topumu ver. Topumu ver. Top benim, oynamıyoruz. Top benim, oynamıyoruz.
Rijkaard, Messi, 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 Bale, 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 Bale. Be, ben ben oyuna sokayım mı Bale'ı? Ha sokayım mı oyuna Bale'ı mı? Çok güzel atar ama. Oğlum o son gol Beckham'ın golü neydi be? Açtı. Hocam Marquinhos uzaklaştır oğlum. Oğlum diyor sen niye gelmiyorsun? Haaland vurdu. Sen bu Haaland'ı çok seviyorsun gibi he. Valla. Aa pastan gol atıyor adam. Hadi son bir atak. Son bir atak oluşlarım. Son bir atak oluşlarım. Ve maç bitti. Abi üç bir. Abi Beckham'ın o golünü izlemem lazım ya. Çok iyi vurdu. Tamam bunu geç hadi. Olise'nin golü de güzeldi de geç. Diouf'unkini de geç. Şuraya gollerle dolu. Rakibin golü de yani. Bak izle. Çok temiz. Çok temiz. Hocam ikinci maçtayız. Böyle şey oldu ben anlamadım. Geldi rakip. Bakalım rakibimize. Nasılsın? Güzel rakip. İlk iki, iki milyondan geldi. Gel kral. Gel korkma. Hadi bakalım. Aşağı bakanlarda yok. Drogba'yı alayım mı ya? Neyse belki alırız sonra. Rakip haram bolcu. Yo rakip. Rakip bir şey bolcu da ne? Anlamadım. Hücum bol. Rakip hücum bol. Evet, Adem Kapıcı Gullit ofansif orta saha çok iyi. O Courtois'lar da hep bizi bulur. Geçecek. Hocam çıkıyorlar sahaya. Üf. Rakibin teknik direktörü yine Amorim. Ben bu işi anlamadım hocam. Bu terslikte bir iş var. Neyse biz de Amorim vardı da sattık işte. Fabregas yüzünden. Hocam Haaland. Haaland. Başladı. Frank Rijkaard. Rijkaard. Şimdi Haaland. Verdi pasını Raul'a. Raul Sergio koş. Koş Sergio. Raul. Raul açtı ortasına Haaland. O neydi öyle? Ben de şaşırdım. Neyse. Olise indirir misin onu? İndirdi valla. Şimdi hakime. Hakimi topa hakim ol biraz. Hakime. Soyadın gibi topa da hakim ol. Hakime.
Güzel pas. Güzel pasla paslarla gidiyoruz. Tiki takayla gidip tik tik tik. Ricard. Beckham. Kalecinin, kalecim, benim kalecim niye çıktı? Yok kalecim değilmiş o benim. Uzaklaştır. Git buradan. Git buradan. Los vardı bu. Bu. Raul. Raul açtı. Aa. Ee, biz de biraz top oynayalım. Allah Allah. Biz de top oynayalım biraz. Rakip. Rakip. Ben bunları hiç düşünemiyorum ya. Adamlar gidiyor. Burak Yılmaz'ı yedek bırakıyor yani. Kim mi? Gullit. Ram Haaland. Van Nistelrooy. Haaland. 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 Vitor Baia. Abi sal da biz oynayalım ya biraz. Allah Allah. O pasın geçmesi bile mucizeydi yani. Mucize. Mucizevi. Açtı Burak. Gullit'e dikkat edin. Ben niye top oynayamıyorum şu an? Ha? Ben niye top oynayamıyorum? Raul. Baba.
Ne haber oğlum?
İyi videodayım, sonra arayayım mı?
Ee, tamam. Hadi bay bay.
Bye bye. Babam aradı. Yapma. Au. Ya. Benim de top oynamam lazım burada. Ya adamın attığı paslara bak, bir de bizim attığımız paslara bak ya. Bu oyuncuların iyi kötüyle bir alakası yok. Momentumla bir alakası var bunun. Şuraya bak, top bende kalmıyor abi. Yapacaktım bunu çünkü normal bir şey bu.
Kim mi? Hadi kullan. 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 Vurdu mu? Oh. Güzel vurdu da. Uzak köşeye gitti. Güzel denedi yani. Ben iyice Mbappe'yi alacağım. Şimdi Van Dijk indirir mi? İndiremedi. Silvestre. Rijkaard. Hocam Rijkaard. Beckham. Koş Diouf. Koş Diouf. Aa. Del Piero. Del Piero orada Van Nistelrooy'un kaçmasını bekledi ama kaçmadı. Rijkaard. Hadi öngörülü pas. Öngörülü pas burada yarasın bari işimize. Ah. Neyse girelim böyle. Hocam ikinci yarıdayız. Ben orada Mbappe'yi oynadım. Ben Mbappe'yi oynadım. Van Nistelrooy. Hakimi. Burak. Burak. Mbappe olmadı. Van Dijk. Del Piero kay. Emine niye değişiyor? Ben sonra Haaland'a dikkat ederim. Ha! Hocam Vitor Baia. Orada Rijkaard karşıladı. Haaland. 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 Haaland vurdu. Vitor Baia. Mbappe indirdi. Mbappe indir. Mbappe indir. Gullit. Haaland. Del Piero yapma yapma yapma. Bu pasları rahat atabiliyorsa bunun sebebi Konami'dir. Ama nasıl oyun durdurmadan değişiklik yapıyor ya? Ben de yapmak istiyorum da otomatik değişiklik diye bir şey var. Oradan yapıyor biliyorum. Benim en sevdiğim oyuncuları çıkaracak. Sonra da geri koy koyamayacağım. O yüzden ondan korkuyorum. Mesela diyorum Burak Yılmaz D M maçında Burak Yılmaz'ı çıkaracak. O olmaz. Al. Abi ya.
Van Nistelrooy. Marquinhos. Kaç Mbappe. Kaç Mbappe, kurtar kendini Mbappe Olise. Yeter artık. Yeter ya. Yeter abi. Rijkaard. Van Nistelrooy. Mbappe. Hakimi. Şimdi geri döndük hocam. Vitor Baia. Koş. Kaç. Koş Mbappe. Koş Mbappe. Mbappe. Embo, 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 Embo. Kylian Mbappe. Hadi beyler, hadi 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 hadi. Toparlandık. Comeback yaptık. Comeback. Böyle bitsin maç. Böyle bitsin maç. Rijkaard. Bernardo Silva. Şimdi oraya oyna. İkinci yarı takım açılıyor. Abi, abi şunları görüyoruz ne? Boş kaleye kaçırma Hazard yani, ben senden bunu beklemiyordum. Neyse, değişiklik yapalım. Değişiklik yapalım. Hazard çık. Hazard çık. Gir. Ya ben durdurdum diye sen niye durduruyorsun? Senin alıp veremediğin ne? Ha, altılı hücuma dönecek. Adam Anisleri adam Del Piero'yu çıkardı vallahi. Del Piero bizim. Ne yapıyor? Harambola mı dönüyorsun? Kendine doğru düzgün bir diziş bulacak herhalde. Hadi. Videoyu durdurdum. Videoyu durdurdum. Videoyu durdurdum, adam geri geldi. Courtois. Marquinhos indirir misin oğlum? İndirsin. Oynar mısın oğlum? Serginho. Serginho Burak, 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 Burak. Kesin ben son dakika gol yiyeceğim. De böyle düşünmeyelim bence. Yapma, yapma. Pür dikkat, pür dikkat. Yapma. O nereye pas ya? Ya şurada attığı pası görmüyor musun ya?
Hazard orada onu atacaktı. Biriniz gelmiyorsunuz mu ya? Al at ya. At at. Bu nasıl bir şey ya? Allah'tan bir tane paket açma ödülümüz var bari. O en sona koymuş en iyi ödülü ya. Burada da mı kastırıyorsun? Hı? Artık maçı geçtik, burada da mı yani? Tamam. Tamam zaten ne dersen yapıyoruz ki. Nerede? Baukma. Bir seksen sekizmiş. Neyse. Hadi bay bay.